Ne habersiniz dostlar? Kanalımıza hoş geldiniz. Evet. Bundan sonra böyle mi giriş yapsam? Aynen ya. Böyle yapalım be ya. Evet arkadaşlar. Oyuna başlamadan önce bir çekilişimizin, daha doğrusu ne bir çekilişi, iki çekilişimizin ve bir duyurumuzun olduğunu söylemek isterim. Arkadaşlar biliyorsunuz katıl bizde açıldı. Katıldan bizlere 25 TL'lik bir destek çıkabilirsiniz. Ucuz bedavaya. 25 TL bugün bir şey gelmiyor. Destek çıkın gitsin ya. Neyse. Çıkan kardeşimiz varsa onlara canı gönülden teşekkür eder. Katıldan destek çıkanlara videolarımıza göstereceğiz bunu da. Baştan söyleyelim. Evet arkadaşlar, çekilişlerimizi hemen söylüyoruz. İki tane çekilişimiz vardı. Bir tane ücretli, bir tane ücretsiz. Her videomuzda bunu söylemek zorundayız maalesef. Yeni arkadaşlarımız var arada. Merhaba, hoş geldin. Yeni arkadaşımıza bunu da diyelim. Oğlum çok şeye döndü lan burası ha. Neyse, bu videolar tutarsa ben şaşırırım. Yani tutar mı bilmiyorum. Evet arkadaşlar. İki tane çekilişimiz vardı. Ne lan? Evet neyse. <laughs> İki tane çekilişimiz var. Birinci çekilişimiz 1 Ocak 2026'ya kadar 50.000 abone olduğumuz takdirde bu kanalda canlı yayında gerçekleştirilecektir. Bilginiz olsun. Birinci çekilişte verdiğimiz ödül 10.000 TL birinciye, ikinciye 5.000, üçüncüye 2500, dördüncüye 2000, beşinciye 1500, altıncıya 1000 lira, yedinciye 500 lira, sekizinciye 250 lira TL veriyoruz. Yapmanız gereken görevler çok basit. Kanala abone oluyorsunuz, abone oluyorsunuz. Ana sayfada bulunan iki kanala da abone oluyorsunuz. Bizim ana kanalımıza da abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Çekilişe katıldım hashtag ile ve videoyu paylaşıyorsunuz. Ah, nefes alayım. Tamam. İkinci çekilişimizi hemen söylüyorum. İkinci çekilişimiz ücretlidir. Birinci çekilişte 1 Ocak 2026'ya kadar geçerliydi. İkinci çekilişimizde 1 Ocak 2026'ya kadar 15.000 abone olduğumuz takdirde bu kanalda canlı yayında gerçekleştirilecektir. Yapmanız gereken görev de çok basit. Kanala abone oluyorsunuz. Katıldan bizlere 25 TL'lik destek çıkıyorsunuz. Bu arada katıldan seçeceğim. Bu çekilişi kazanan olursa 1 Ocak 2026'ya kadar 15.000 abone olduğumuz takdirde bu kanalda gerçekleştirilecektir çekilişimiz. Katılda destek çıkan kardeşlerimizin içinden seçebilirim. Yani %100 zaten oradan seçeceğiz. Ödülümüz ne? 15.000 TL ödülü veriyoruz. Sadece bir kişiye veriyoruz. Maalesef böyle bir kural getirdik. 15.000 TL de az para değil yani. Ben olsam şansımı denerim. Gerçi hani bir tanesi 50.000 abone. 50.000 aboneye burada kaç abone gerekiyor? 45.000 gerekiyor. Bir tanesi 15.000 abone, 10.000 abone gerekiyor. Çok bir şey değil yani. Değil mi? Evet, kesinlikle hiçbir şey yani. Ben sizin yerinizde olsam abone olur, abone olur. Katıldan destek çıkarım yani. Neyse.
Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Oyunumuza başlayalım. Evet, bugün mor otobüsümüzle, mor Mercedes otobüsümüzle yolculuğa başlayacağız. Kısa bir yolculuk yapacağız. Uzun bir yolculuk yapmayacağız. Bu tarz videoların patlaması için bir beğeni butonuna basın be ya. Ya çok görmeyin bana ya. Bir beğeni butonuna basın. Başlayalım. Evet, Kaptan Hüseyin Çapar olarak yolculuğa başlıyoruz. 38 tane yolculuğumuz var. Almanya'nın 2 tane şehrine yolculuk yapıyoruz. 32 kilometrelik bir yolculuk. Kısa yolculuk sevmeyi yani küçük konuşamadık. Neyse. Saçmaladık iyice. Devam et, devam. Evet, kısa yolculuk yapmayı seven bir insanım arkadaşlar. Otobüs yolculuklarında genelde uzun yolculuklardan nefret ederim. Evet. Genelde uçak yolculuklarında. Bu oyunun sahiplerine söyleyek de uçak da yapsın ya. Evet. Neyse, çok yanlış park ettik ama neyse.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Evet, kıçıyla yırttık ama neyse. Olsun böyle şeyler.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Mor otobüsümüzle, of otobüsün güzelliğine bak ya.
Games iyi yolculuklar diler.
Bu otobüs yine kirlenmiş. Oğlum benim bu otobüsler niye kirleniyor ya? Sıfır aldığım otobüsler de kirleniyor. La her seferinde otobüs alıyorum ya.
Rota oluşturuldu.
Vallahi kullanmadığım otobüs de kirleniyorsa ben şikayetçiyim ya. Böyle olmaz ya. Affedersin, garajda duran otobüs kirlenir mi ya? Şuna bak ya. Şu güzelliğe bak, parlıyor parlıyor. Neyse. Ben moralimi bozdular. O çok gittin lan. Tamam. Heh, yeter. Şöyle hızlıca dönelim. Tamam. Baba her şey açık mı? Sağımıza solumuza bakalım. Evet. Ambulans gidiyor. Çok iyi. Şöyle sinyal verelim. Baba bütün fenerleri açalım. Hadi la. Aç la. Açsana kardeş kapıyı. Kardeş kapıyı aç. Oğlum kapıyı aç kapıyı. Lan şöyle şey. La kapıyı açsana. Heh tamam. Aferin. Eşeğe kapıyı açması için bir saattir kapıyı aç kapıyı aç. Ebenin nikahı, orada dönüşte sıkıntı yaşadık. Valla böyle olmaz biliyorum. Farkındayım. Ben ehliyeti manavdan aldım. Arkadaşlar normalde ehliyeti biliyorsunuz manavdan almıyoruz. Oha. Frene basmasaydım var ya. Nakart. Böyle olmaz. Baba gelip çarpmayın da. Anam az kalsın taksici abiye çarpacaktık. Taksici abi de yani ne bileyim yani o anda hiçbir şey umurunda değilmiş gibi devam ediyor. Böyle bir şey yok yani. Taksici abide de bir problem var.
Arkadaşlar ikinci el garajından çok zarar ettim ya. <laughs> Bedavaya araba veriyoruz. Denk geldiniz mi hiç bilmiyorum ama <laughs> bedavaya araba kaç tane verdim? 6 tane mi 7 tane araba verdim. Yani sırf işin şeyindeyim. Nasılsa arabalar bizde bedavaya geliyor. <laughs> Bedavaya da veriyoruz. 20 binden başladım. Bazı arkadaşlar da bana kar ettirmeye çalışıyor. Herhalde izleyicilerimiz değil ya. Keşke izleyicilerimiz olsa. Bedavadan araba vermiş oluruz adamlara. Çok ucuz fiyatlardan başlatıyorum ya. Elimde olsa mesela ben bunu 10 bin dolardan başlatmak isterim.
Sağdan çıkın.
Ama işte izin vermiyor. Oyun izin vermiyor. Oyun izin verse baba en pahalı aracı da ben 20 bin dolardan ya bir izleyicime hediye ederim mesela. Ya olmuyor işte. Keşke olsa. Baba hemen şöyle bir hızlıca serice yolculuğumuzu devam ettirelim. Evet. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Ya yapıyoruz biz sporu be ya. Kaç kilometre yol gideceğiz? Alt tarafı 32 kilometre. Bayağı da konuştuk. Saat kaç? 9'muş. Baba iyi. Saatimizi de düzenli tuttuk. 3 tane video çektik. İyi baba. Bu videoları montajlamasıdır, şudur budur derken kanallara atması oho ömrüm biter ya. Valla maaşlı çalışan olsaydım iyi para kazanırdım ha.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkın deyin de dayı sağa daha gelmedik ki çıkak. Allah Allah ya. Bir dakika. Hacı, hacı sakın oraya dönme. Heh, tamam. Tabi memnun olacaksın oğlum. Allah kahretmesin. Memnun olacaksın dedim, adam yüzünden çarptık ya. Oğlum biz memnuniyeti her türlü sağlarız baba. Bak adam sinyali vermiyor, ben sinyali vereyim bak. Yani böyle trafik kurallarına uyan bir şoförüm baba. Yani herkes buna uymaz. Biz trafik kurallarına uyarız baba. Tamam. Neyse. Şu aradan kıytırak hele. Bir dakika. Aradan da kıytıramayık ya. Ulan. Ulan senin gibi otobüsün. Önümde ne yapıyorsun la? Çık la. Çık. Çık çık buradan. Heh. Güle güle. Hemen efendim. Bak, arabaya gaza basıyoruz. Son gaz Müslüm yani. Of, çok iyi arabayı kullanıyorum canım. Nazar değdirmeyin ha. Valla böyle araba kullanma piyasada yoktur ha. Az kalsın çarpıdık neyse.
Baba şöyle. Şöyle şuradan ops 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 ops. Şöyle dönelim.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, varış noktasına ulaştım, ben de biliyorum canım. Bana öğretme bu tarz şeyleri. Ya Zux Games çok konuşuyorsun ya bazen. Ben seni anlamıyorum. Ben de çok konuşayım ama yapacak bir şey yok. Bakın. Heh. Abi bu sefer park edeceğim. Of be. Ya abi şekil yapıyorum ya. Valla ben bu işi çözdüm ha. Şekil de yapayım, şükür de yapayım. Ağam ne kadar verdi? 570. Allah senin belanı vermesin. 570 için mi götümü bu kadar yırttım? Evet. 570. Oğlum ben bir türlü buradan 2000 dolar alamadım gitti ya. Ben bir daha buraya ticaret yolculuğu yapmayacağım ha. Gıcık oldum lan, bu ne? Bu işten para kazanılmıyor. Kesinlikle. Bilmiyorum. Kesinlikle kabin şoförüne geçeceğim. Bu ne ya? Bu ne ya? Vallahi bu ne ya? Yeter ya, bıktım ya. İstifa dilekçemi hemen yazıyorum. Evet arkadaşlar, kanalımızın bu videosunu da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hasta olmayın ha. Bilirsiniz mevsim değişikliği oluyor. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın.